Şimdi öncelikle tabii Icardi'nin durumu ilk maçı. Ee, yavaş yavaş onun sürelerini arttırmamız gerekiyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde bu anlamda gitmeyi düşünmüyoruz ama süresini arttırmayı tabii ki düşünüyoruz. Bir kere onu korumamız lazım. Onun sağlığı için, onun bize en güçlü şekilde dönmesi için yavaş yavaş sürelerini arttırarak gitmemiz gerekiyor. Ama önde oynayacak oyuncularımız profil olarak e, tabii ki Gabriel Sara'yla oynadığımız profille diğer e, Sané gibi, Yunus gibi, Barış gibi, Icardi gibi, Osimhen gibi, yani forvet Osimhen, Icardi'yi sayarsak yine ikinci forvet anlamında oynayabilecek öndeki oyuncularımızdan birçok oyuncu var. E, Sané farklı bir profil, e, pardon, e, Sara farklı bir profil, daha orta sahaya da yardım eden, oyun kurmalara katılan. Diğer profiller daha ofansif anlamda kullanabileceğimiz profiller. Bütün oyuncularımı kullanacağım açıkçası. Yani burada e, o bölgede e, bütün oyuncularımı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü e, maç maç rakibin dizilişine göre, e, rakibin oynadığı oyuna göre, bizim elimizdeki oyuncu yapısına göre de e, oynayacağımız maçlar olacak. O yüzden bu anlamda e, değişiklikler e, yapabilecek bir kadro elimizde var. Önemli oyuncular var.